Eşyanın fıtratını en iyi tanıdığını ve deprem karşısında en iyi bina, yapı ve yol inşa ettiğini iddia eden Japonlar ki Batılılardan Japonya'ya gidenler efendim her an deprem olacak korkusuyla tit tit deyince Japonlar ona Kobe'ye gidin, orada deprem olmaz. Olsa da size zarar vermez dedikleri bu mekan yakın tarihin en büyük depremini yaşadı.
Yerle bir oldu.
Kuleleri kağıt kule gibi paramparça dağıldı, yollar dürüldü büküldü. Dolayısıyla eşyanın tabiatına riayet eden bu milletin başına gelen bu felaket nedir dersem lütfen mazur görün.
Eyvallah.
Ve bu arada ben şahsen bu eynema tekûnü yudrikkumul mevtu ayetiyle de bağdaştırabilir miyiz diye arz ederim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sualinizin cevabını da zaten haliniz vermiş oldunuz aslında. Bu noktada e, herhalde e, o meşhurdur. Kobe'ye gidin, orada deprem olmaz derlermiş efendim. Fakat e, hakikaten o koca e, e, otobanların kartondan, kağıttan e, oyuncaklar gibi dürüm büküm olduğunu gördük Kobe depreminde. Yani bu noktada sanırım e, Rabbimiz onu hususi bir ayet olarak verdi. E, velev fi burucin muşeyyede buyurulur sizin. Ve kuntum fi burucin muşeyyede devamında.
Velev kuntum fi burucin müşeyyede.
E, evet. E, eğer siz e, sağlam kulelerde, kalelerde, burçlarda bile olsanız ölüm gelip sizi bulur, bulacaksa bulur. Yani daha doğrusu orada e, insanın e, ölümüyle ilgili ecel üzerinden bir şey değil, ölümden kaçamazsınız mesajı var. Yani Allah'tan kaçacağınız bir yer yok. Dolayısıyla ölümden de kaçamazsınız. Niye? Çünkü Allah insan için ölümü takdir etti. Ölüm insanın kaderidir. Onun için yani e, Rabbimiz e, hiç kimseye ölümsüzlük vermedik buyuruyor yeryüzünde. Dolayısıyla e, herhalde Dünyanın geri kalan kısmına şunu söylüyor. E, maddi gelişmişlik seviyeniz ne olursa olsun, imar ve mimarlık durumunuz ne olursa olsun, ne kadar güçlü ve dayanıklı yapılar yaparsanız yapın, eğer Allah'la ayaklaşmaya kalkarsanız, yani Allah sizin sırtınızı yere getirir. Yani burada verilen mesaj, Semud kavminin üzerinden verilen mesajdır. Ad kavmi Hadramevt'te okyanusun kenarında iken, çölün bir kıyısında yerleşmiş iken başına büyük bir bela geldi. Ve onlar işte İrem e, şehrini inşa etmişlerdi. Bağları binaların tepelerine yapmışlardı. Sütunların üzerine bağlar yapmışlardı. Sütunların üzerine bağ yaptıkları asmalar metrelerce sütundan, ki bugün İrem sütunları ortaya çıkmış durumda ve on iki ila on yedi metre arasında sütunlar çıkmış. Yani bu kadar yüksek sütunlar yapmışlar çölün kumundan.
Çölün ortasında.
Evet, çölün ortasında efendim. Ve bir bela geldi başlarına. Bakiyesi, toplumun geriye kalan bakiyesi kuzeye göçtüler. Hicr dediğimiz, bugün Medain-i Salih ismiyle bilinen e, Suudi Arabistan'ın kuzeyinde, Ürdün'ün güneyinde kalan bir bölgeye yerleştiler. Oraya yerleşme sebepleri de bura kaya. Hicr bölgesi zaten Hicr o demektir.
Kaya demek.
Hacer demektir. Kaya. Kayalık. Tam monoblok dağlar. Tek gövdeli dağlar. Muhteşem. Efendim çöl.
Yenhitûnel cibâle buyûtâ.
E, aynen öyle efendim. Dolayısıyla e, onlar efendim e, o kayaların içine mahalleler oymuşlar. Efendim. Ayet-i kerimede ifade buyurulduğu gibi yenhitûnel buyut efendim.
Cibâle buyûtâ.
Onlar e, kayalardan evler oymuşlar e, ve mahalleler yapmışlar. O Razi'nin verdiği bilgiye göre ki oranın e, bendeniz fotoğraflarını da gördüm. Hakikaten o bilgi doğru gibi sekiz bin e, mahalle kurmuşlardı diyor.
Yani kaya üstüne ev değil, kayanın kendisini için oyarak.
Kayanın içine, kayanın kendisinin içine o evler hala duruyor.
Evet.
Evet. Ama bela orada da geldi. Yani altı kaya gibi üstü kaya falan diye eğer Allah'tan kaçırmaya çalışıyorsanız bir şeyleri o, o Rabbimizden kaçıramazsınız. Sanırım ilahi mesaj böyle. Bazen efendim bazı hadiselerin içerisinde gelen mesaj <laughs> e, esasında neydi burada problem diye düşünmemizi gerektiriyor. Yani bu toplumun problemi neydi ki burada böyle bir mesaj geldi? Bence o toplumun problemi oydu. Kendi teknolojisine fazla güveniyordu. Kendi mimarisine fazla güveniyordu ve güvendiği yerden vuruldu.
Yani Kobe'ye gidin, orada deprem olmaz dedikleri Kobe'de e, geldi ve vurdu. Evet. Demek ki esasında kaçacaksan Allah'a kaçacaksın.
Evet.
Allah'tan kaçmayacaksın.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.